İşsizlik sigortasına nasıl başvuru yapılır? İŞKUR Kayseri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere kurum hizmet binalarına gelmeden işsizlik sigortasına nasıl başvuru yapabilirsiniz konusunu basitçe izah etmeye çalışacağız. Öncelikle iskur nokta gov nokta tr internet adresimize girerek işleme başlıyoruz. Ardından sitenin sağ tarafındaki internet şubesi kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi üst kısımda esube nokta iskur nokta gov nokta tr olarak yeni bir sayfa açıldı. Burada sol kısımdaki iş arayan tarafında yer alan giriş kısmına tıklıyoruz. Açılan pencerede biliyorsanız İŞKUR şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Bilmiyorsanız E-Devlet ile giriş butonuna basıp sisteme girişimizi yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra her zamanki gibi bizi ana sayfa ve hızlı menüler karşıladı. Bu sayfada kurumdan alabileceğiniz çoğu hizmeti görebilirsiniz. Şimdi biz işsizlik sigortası başvurusu için işsizlik ödeneği, iş kaybı tazminatı başvurusu linkine tıklayarak işleme başlayalım. Linke tıkladığınızda karşınıza bilgilendirme, haklar ve yükümlülükler metni çıkıyor. Daha sonra sıkıntı yaşamamak adına bu metni dikkatlice okumanızı tavsiye ediyoruz. Metni okuduktan sonra sayfanın en alt kısmındaki kabul ve taahhüt kutucuğunu işaretliyoruz. Sayfa otomatik olarak ilerledi. Gelen ekranda ilk kısıma, yani çalışmanın sona erdiği tarih kısmına işten çıkış tarihinizi yazmanız gerekli. Tarihi girdikten sonra aşağı doğru ilerliyoruz. Şimdi sırada I B A N bilgileri var. yirmi altı haneden oluşan I B A N numaranızı tam, doğru ve eksiksiz olarak buraya girmeniz gerekiyor. Numarayı yazdıktan sonra ekle butonuna basmayı unutmayın. I B A N numaranız yoksa ödemeniz eskisi gibi P T T aracılığı ile yapılacaktır. I B A N bilgilerinden sonra sırada adres kısmı var. Buradaki adresler doğru ise dokunmayın, değil ise doğru adreslerinizi yazarak devam edin.
Şimdi en önemli kısma geldik. Cep telefon numarası. Burada mutlaka güncel, doğru ve size ulaşılabilecek olan numaranızı girmelisiniz. Başvuru sonucunuzun cep telefonunuza mesaj olarak gönderileceğini unutmayın. Buradaki telefon ve adres bilgilerinde güncelleme yaptıysanız, adres bilgilerini güncelle butonuna basın ve ileri kısmına tıklayın. Güncelleme yapmadıysanız direkt ileri kısmına tıklayabilirsiniz. Gelen sayfada, ayrıldığınız iş yerinizin bulunduğu ili ve ilçeyi girmeniz gerekiyor. Bu bilgileri de girdikten sonra kaydet butonuna basarak işlemi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi, talep dilekçesi başarıyla kaydedilmiştir, yazan yeşil ekran geldi. Bu ekran işlemimizi doğru ve eksiksiz olarak yaptığımızı gösterir. Eğer kırmızı renkli uyarı çıkarsa geri dönüp uyarıda belirtilen eksikliği düzeltmeniz gerekir. Anlatmış olduğumuz şekilde başvurunuzu gerçekleştiremezseniz, sizlere yedi gün yirmi dört saat kesintisiz olarak hizmet sunan Alo yüz yetmiş ücretsiz çağrı merkezimizi arayarak başvurunuzu yaptırabilirsiniz. Kayseri Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü olarak sağlıklı günler dileriz.